Evet, şimdi de çocuklar basit kesir kadarı verilen çokluğun tamamını bulmaya geçtik. Bakın burada bir örnek var. Ee, bunu şu şekilde çözeriz. iki bölü üçü on sekiz olan sayının tamamını bulurken, bakın arkadaşlar burada, burada bize sayının tamamının iki bölü üçünü on sekize eşit olarak vermiş. Yani burada demin anlattığım gibi sayıyı başta vermiyor. Bir sayıyı verip iki bölü üçtür, iki bö-, e, bu sayının iki bölü üçü kaçtır diye sormuyor. Burada sayının iki bölü üçü on sekiz ise bu sayı kaçtır diye soruyor. O zaman burada sonuçtan başa doğru, sondan başa doğru bir işlem yapacağız. Bu şekilde yapılan işlemlere ters işlem diyoruz. Ters işlem yaparken burada on sekiz sayısını alacağız, sonucu alacağız. Normalde önceki soruda paydaya bölüp pay ile çarpıyorduk ama burada ters işlem yaptığımız için on sekizi paya böleceğiz, ikiye böleceğiz, dokuz yapacak. Bu dokuzu da alıp üç ile çarpacağız, payda ile çarpacağız ve sonucumuz yirmi yedi yapacak. Sayının tamamını yirmi yedi olarak bulacağız. Sağlamasını yapmak isterseniz buraya getirin, yirmi yedi sayısının iki bölü üçünü hesaplayın. Gerçekten de on sekiz olduğunu görürsünüz. yirmi yedinin iki bölü üçünü hesaplayalım hep beraber. yirmi yedinin iki bölü üçü demek bir çokluğun kesir kadarını hesaplamak demek. Yani yirmi yedi sayısını paydaya bölüp pay ile çarpmak demek. yirmi yediyi üçe böleceğiz. Paydaya dokuz. dokuzu da payla çarparsak iki ile dokuz kere iki on sekiz yaptığını görüyorsunuz. Demek ki soruyu doğru çözdük. Ee, demek ki sayının tamamı neymiş arkadaşlar? yirmi yediymiş. Eğer soruda sayının tamamını sorarsa sonucu verip, yani şöyle sayının tamamının iki bölü üçünü on sekiz verirse, sonucu verirse sondan başa işlem yaptığımız için sayıyı bulmak için buradaki sayıyı alıp sonuçtaki sayıyı alıp paya bölüp çıkan sonucu da payda ile çarparak aslında en baştaki sayıya ulaşıyoruz. Hemen, e, örneklerini inceleyelim. İlk örneğimize bakarsak Berkay elindeki kitabın dört bölü yedisini okumuştur. Berkay bu kitaptan iki yüz kırk sayfa okuduğuna göre kitabın tamamının kaç sayfa olduğunu bulunuz diye soruyor. Bakın arkadaşlar burada, burada kitabın tamamının dört bölü yedisini Kaça eşit veriyor? iki yüz kırka. Burada sizden istediği şey kitabın tamamının kaç sayfa olduğu. Yani size sonucu veriyor. Sonuçtan baştaki sayıya ulaşmanızı istiyor. Bu tip sorular bir e, basit kesir kadarı verilen çokluğun tamamını bulma sorularında sonucu alıyoruz. iki yüz kırkı alıyoruz. Pay kısmındaki paya oradaki sayıya bölüyoruz. E, iki yüz kırkı dörde bölersem altmış yapıyor. Bu altmışı da alıp çıkan sonucu da alıp payda ile bu sefer çarpıyoruz. altı kere yedi kırk iki, sıfırı da eklersek kitabın tamamının dört yüz yirmi sayfa olduğunu bu şekilde buluyoruz. Evet, bununla ilgili bir soru daha var. Onu da bir okuyalım. Ersin Bey bir yolun sekizde üçünü gitmiştir. Ersin Bey yüz iki kilometre yol gittiğine göre yolun tamamının kaç kilometre olduğunu bulunuz. Burada yolun tamamının sekizde üçünü yüz ikiye eşit vermiş. Yani burada da e, basit kesir kadarı verilen çokluğun tamamını bize soruyor. E, yine ne yapıyoruz? yüz ikiyi alıp paya bölüyoruz. Ters işlem yapıyoruz. O yüzden e, paya bölüyoruz. E, burada sonucum otuz dört çıkıyor. otuz dördü alıp payda ile çarpıyoruz. sekiz ile çarparsak otuz dördü. sekiz kere dört otuz iki, elde üç, sekiz kere üç yirmi dört, üç eklersem yirmi yedi. iki yüz yetmiş iki yaptığını görüyorum. Yolun tamamı iki yüz yetmiş iki kilometre yapıyor. Şimdi çocuklar bu şekilde konu anlatımı ve örnek sorular bu kadardı. Yarınki dersimizde soru çözmeye devam edeceğiz. Tüm sınıflarla. Yarın derste görüşürüz. İyi akşamlar.